Bırak çalsın, bırak.
Bu Ali bozmuş kafayı dayı senle. İzin ver şu Ezel'e sorayım ne yapmamızı istiyor.
Şuraya bırak. Yeğen, iki sahibi olan köpeğin hikayesini bilir misin ha? İkisi de geçmişler karşısına. Biri bana gel demiş, öteki bana gel demiş. Köpek şaşırmış.
Kaçmış mı?
Yok. Şaşırmış köpek gitmiş bir tanesini hart diye ısırmış. O zaman ne yapmışlar? Çat diye köpeği vurmuşlar, iyi mi?
Kimse sormamış mı köpeğe? Nereye gitmek istersin diye.
Sahibi köpeğin değil, köpek sahibinin ağzına bakacak ye. Köpeği köpek yapan sadakatidir. Teslim olunmadan sadık olunmaz ye. Zamanı geliyor yeğen. Bugünlerin birinde seni yanıma çağıracağım. Çağırdığımda geleceksin mi yanıma?
Ne yapmam gerek dayı?
Soru sormayı bırakman.
Ne bu?
Git bunu Ali'ye ver.
Anlat.
Çıktığından beri gören yok.
Bunların Zula'da bir otoparkı, galerisi bir şeysi olur. Var mı öyle bir şey?
Yok abi, hiçbir şey kalmamış. yirmi yıl önce girmiş içeri, hepsini talan etmişler.
Akraba?
Üç oğlu var. Dayı hapse girince bunlar ganimeti aralarında paylaşmışlar.
Getirin onları bana.
Ölmüşler. Sözde ecelleriyle ama şüpheli.
Nasıl şüpheli?
Ayrı yerlerde ama aynı gün. yirmi beş Ağustos iki bin bir. Kimse oğullarıyla ilgili konuşmuyor. Ama dayı için kime sorsam bir hikaye anlatır. Dayı fakire fukaraya çok yardım edermiş.
Dört kere pusuya düşürmüşler bunu. Vücudundakiler yeter diye tabancaya fazladan mermi bile sürmezmiş.
Eli iyi kağıt tutarmış. Ters Ramiz derlermiş. Hem tersi kötüymüş hem de dayı kağıdı şöyle elinin tersiyle kesermiş.
Böyle mi? Sevdiğiniz herifi ben efsanesini değil, kendini istiyorum lan! Getirin lan onu bana. Ne bu?
Ramiz'in adresi.
Sadakat. Ne menem şeydir bu sadakat. Sadakat sır saklamak mıdır? Sessiz kalmak mıdır? Kıyametin kopacağını bile bile.
Hadi oğlum.
Ölüm gibidir sadakat. Pazarlığı olmaz. Bir kere çizgiyi geçtin mi yoktur dönüşü. Ne umutlar fısıldarsa fısıldasın sana, hayat çeker gider, sadık kalmaz sonunda. Ama kötülük öyle mi? Hep yanı başındadır insanın. Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden sadakat ister. Sadaka gibi verilmez sadakat. İsteyen hepsini ister.
Sevdiğine sadık kalan adam, kendinden vazgeçebilen adamdır. Merhaba.
Hiç değişmemiş burası.
Değişti. Çok değişti. Cengiz yok mu? İkiniz gelmişsiniz.
Cengiz'in bir işi çıktı. Ezel de kendi bırakmayı teklif etti.
Bir fırsat da olur dedim. O hani sizin evde düştüğünden beri ara ara uğruyorum Meliha teyzeye. Her şey yolunda gitmeye devam ediyor mu diye. Ediyor değil mi Meliha teyze? Son konuştuğumuz gibi her şey. Hı?
Can'la tanışma fırsatı bulamamıştınız o gün. Ben de size getirdim.